Böreğimize geçelim.
Çok korku.
Neler var içinde?
Geçelim.
Ne koyacağız? Önce bir yağımızı koyduk.
Şimdi ben bunu normalde dört e, çorba kaşığı
Dört çorba kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz.
sıvı yağ koyuyorum. Ama bunu şimdi göz kararı böyle koyacağım. Çok yağlı da olmasın.
Ben de mercimekli böreğe acayip bayılırım yani. Bu arada mükemmel bir anne olma gayreti var mı?
Var.
Çok.
Çünkü sanıyorsunuz ki öyle bir şey ki. E, çocuğunuz mesela bana sorsanız deseniz ki şu an ne tahlili yapılsa çocuğunuza testi yapılsa istersiniz. Mutlu mu öğrenmek isterim. Çocuğum mutlu mu acaba?
Ya.
Çünkü çocukların mutlu olup olmadığını onlardan öğrenemiyorsunuz. Hı. Mutluymuş gibi görünüyorlar ama aslında çok içinde fırtınalar kopuyor. Bunu öğrenmek isterim. Dolayısıyla çok mutlu etmek istiyorum. E bazen yaşam içinde kendim hasta olabiliyorum, birilerine kızabiliyorum, eşimle tartışmış olabiliyorum. Mutsuzluğumu yansıtıyorum. Bu beni çok üzüyor.
Ama çok güzel bir e, konuya temas ettin. Çoğumuz evlatlarımızın sağlıklı mı, değil mi, okul başarısı nasıl? İşte ne bileyim bunları hep merak ederiz, hep sorgularız, hep bu konularda baskı uygularız.
Ederiz.
Elbette ki çocuklarımızın çok mutlu olmasını istiyoruz ama yani acaba durup bazen düşünüyor muyuz? Benim çocuğum gerçekten mutlu mu, değil mi?
Değil mi? Kesinlikle düşünmüyoruz.
Hayata karşı heyecan duyuyor mu, duymuyor mu?
Duymuyor mu?
Biraz daha herhalde üzerinde ebeveyn olarak durulması gereken noktalar bunlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Bu anlamda da çok güzel bir şey işaret ettin.
Sizler de. Mesela bizler de o büyüme sürecinde ergenliğimizde falan ailemize biz çok mutsuzuz, ben bugün çok mutsuzum demezdik ki. İçimizde yaşardık çocukluğumuzda da. Hani mış gibi görünürdük falan, fırtınalar kopardı.
Hmm.
Sadece en fazla e, o ergenlik döneminde falan of puf kapımızı kapatma falan ama onun dışında içimizde fırtınalar kopardı. Ben istiyorum ki o ergenliğe girdiğinde benim çocuklarım benimle paylaşsınlar, anlatsınlar. Dışarı çocuk dediğim böyle sabun gibi insanın elinden kayıp gidiyor ya. Benim için yaşamda gerçekten şu an en büyük kaygım bu yani.
Hı hı.
Hani kocam bile sabun gibi kayıp gidebilir elimden ama <laughs> çocuğum <laughs> gitmesin.
Çocuklar. Bu arada e, dört beş kaşık zeyt, e, yağımızın içine soğanımızı, bir tane soğanımızı koyduk.
Bir tane soğanı koyduk.
Soğanlarımız ne kadar kavrulacak bu arada?
Hmm, hanımlar normalde yaparken bilirler. Yani fırında da pişecek ama biraz ölecek sadece.
Hı hı. Sabah sabah bir soğan kokusu.
Yani soğan ağza gelince çocuklar falan biliyorsunuz sevmezler ya.
<laughs>
O ağza gelmeyecek. Zaten fırında da pişecek biraz. Ama bir şey olmaz ya, soğan candır.
Gülçiçek Bal Erdoğan mutfakta nasıl?
Mutfakta deli gibi çocuklara, benim bir e, ufak kızım alerjik.
Hmm.
Dolayısıyla evimize ne yazık ki salça girmiyor. Ne yazık ki diyorum, gerçi salçanın çok şart da değil. Ama salça seviliyor, seviyoruz ya biz Türkler salçayı seviyoruz.
E tabii yemeğin lezzeti.
Dolayısıyla ben çok uzun süre iki çeşit, iki aynı yemeği iki tencerede yaptım. Ona salçasız, bize salçalı.
Aa.
Sonra diğer kızım da salçasız tercih edince artık bizim salçalarımızı ya da pul biberimizi sonra eklemeye başladım. Hep salçasız yemekler yapmaya başladım. Ama deli gibi kemik suyu kullanıyorum, kemik kaynatıyorum.
Yani çocuklar e, hakikaten biz anneler çocuklar eğer doymaz ya yemek yemezse mutsuz oluyoruz. Yani o hakikaten mutsuz oluyoruz.
Mutsuz olur. Değil mi?
Bugün o yemeğini yediyse, o çorbasını içti, içtiyse artık bana inanılmaz. Bunu nasıl kısıyorum?
Böyle e, öyle sanıyorum ki hayatını çocuklarına vakfetmiş bir anne söz konusu.
Yeterli, biraz kısalım.
Öyle mi?
Evet, çok fazla, çok fazla.
E bir taraftan da sosyal medyada varsın.
Biraz kısılsın.
Bir de aktif bir şekilde varsın.
Tamam.
E, bu nasıl oluyor?
Onu
Nasıl ayarlıyorsun? Bütün vaktin bunlarla mı geçiyor? Kendine ayırdığın bir vaktin oluyor mu?
şöyle kendime ayırdığım vaktim zaten sosyal medya için ben çocuklara diyorum ki telefon çok kötü yavrum. Aman televizyon, şu an televizyondayız tabii böyle şey değil. Televizyon çok izlemeyin. Ee, çok fazla diyelim televizyona bir kaptırdılar ya kendilerini. Telefon asla vermiyorum zaten.
Bu arada e, mercimeklerimizi ilave ettik ama ne kadar mercimek ilave ettik? Ondan önce bir işlem yapıldı mı?
Onu söyleyeyim. Şöyle mercimeklerimizi bir su bardağı e, mercimeği haşladım. Ne fazla ölecek e, ne de diri kalacak şekilde haşladım önce. O haşlazdiriyorum.
Hı hı.
Birbirini bulsun yeter. Şimdi ben buna biraz da ceviz katmak istiyorum. Bunu kapatalım mı?
Oo, çok güzel. Kapatalım. Tamam.
O ara yanmasın. Şey meselesine gelince, çocuklar meselesine gelince mesela çocuklar çok fazla televizyon izliyorlar diye diyelim kaptırıyorlar.
Evet.
Ben e, diyorum ki mesela Şili'ye. Diyorum ki ismin ne kızım? Hı. Diyor ki Şili. Ah neyse ki aptal olmamışsın, hadi kapatalım televizyonu. Ha, biraz daha izle, ah neyse ki falan gibi.
Ha, böyle küçük küçük oyunlarla.
Heh. Oyunlarla ah neyse ki aptal olmamışsın diye onu teskin ediyorum. E, telefon olayına gelince ben videolarımı gece çekiyorum.
Nasıl ayarlıyorsunuz?
Mecburen gece çekiyorum.
E ama sizinkileri...
Çünkü çocuklara telefon kötü derken video çekiyor bir anne olmak istemiyorum ki onlar da ne kadar gece çeksem de onlar farkındalar artık benim bu şeyim.
Hmm, hassasiyete bakar mısınız? Çok güzel. Peki bu etkinlikten etkinliğe koşan anneler var. Değil mi? Yani nerede bir şey olsa mutlaka çocuğum ona da gitsin, öbürüne de gitsin, şuna da gitsin. Böyle bir anne misin Gülçiçek?
O kadar öyle bir anne değilim. Etkinlik varsa çünkü hmm, bazen böyle çocuklara orman havası aldırıyorsunuz ya çimlerde, çayırlarda.
Hı hı.
Geçen hafta bu arada biz e, uçurtma uçurtmaya çalıştık. Uçuramadık ama çok çabaladık. Mesela çocuğun orada mutlu olduğunu biliyorum. Dolayısıyla e, etkinliğe gitmesin ama uçurtma uçursun. Ama etkinliği de eğer haberim varsa birkaç tane yapacağım. Haberim varsa kaçırmamaya çalışıyorum. Yani eğer varsa hoşlarına gidecekse onlara önce danışıyorum. Gide, gitmek ister misiniz? Öyle.
Hı hı. Bu soru bana ait değil. <laughs> Sevgili ekibimizden. <laughs> Eğer diyor Gülçiçek Hanım <laughs> videoları gece çekiyorsa beyefendi ne yapıyor diyor.
Kaç kilosunuz? Şöyle. O ara mesela bizim gece çocuklar, aileler bilirler şöyle. Çocukları uyuttuktan sonra size bir zaman kalır ya.
İhmal ediyor musunuz beyefendiyi?
Yo yo etmiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz o, o zaman?
Heh.
Ee, ne yapsam, kendime ne yapsam, yesem, ne içsem.
Nasıl yani?
Hem gece başlıyor.
Sizin hayat gece başlıyor.
Şimdi ne yapalım, çay koyalım mı? Çocukları uyutayım, sen çayı koy diyorum.
Ay çok güzel bir çift.
Tamam ben çayı koydum. O ara işte çocukları uyutmuş muyum bana bakıyor falan. Uyudular hadi bilmem ne. O ara biz ee, işte fikir alışverişinde falan da bulunuyorum. O ara videomu çekiyorum. Yorumlara cevap mümkünse vermeye çalışıyorum. Hepsi benim için çok kıymetli çünkü. Onlara da gece cevap veriyorum. Sonra hayat başlıyor.
Ne kadar mühim bir şey.
Film mi izliyorsunuz, kitap mı okuyorsunuz, sohbet mi ediyorsunuz? Öyle.
Peki e, bir taraftan da e, bu videoları çekiyorsunuz, işte e, sosyal medyada varsınız, yemek yapıyorsunuz, çocuklara bakıyorsunuz, beyefendiye zaman ayırıyorsunuz.
Hı hı.
Ben şunu görüyorum, mutlak mutluluk diye bir şey yok. Yani sürekli mutlu olmak söz konusu değil.
Yok.
Ama siz sanki o evde bir standart mutluluğu tutturmuşsunuz. Bunu tutturmuş bir e, çift olarak mutlu evliliğin sırrının nerede olduğunu düşünüyorsunuz? Sevgili izleyicilerimiz için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi çok klasik şöyle diyormuşum. O bağırdığında ben susuyorum, ben bağırdığında öyle değil aslında. Yani şey, yo yo çok da gayet bağırılabiliyor ama şöyle bir şey.
Sanki sizin evde hiç kimse bağırmıyormuş gibi geldi bana. Ha?
Bir kere şunu anladığınız zaman mutlu olabiliyorsunuz. Mutluluk yoktur, mutlu anlar vardır. Başka bir ailenin yetiştirdiği bir adamla başka bir ailenin yetiştirdiği bir kadın aynı evde yaşamaya başlıyorlar.
Hmm.
Ne kadar aslında enteresan, çok zor bir şey.
Ne kadar zor değil mi ya?
Farklı kültürler bilmem ne.
Annemizle, babamızla, kardeşlerimiz bile bile ne kadar sıkıntılar yaşıyoruz.
Dolayısıyla yaşıyoruz.
He.
Çok fazla annemiz diye güc- gücümüze gitmiyor ama bakıyorsunuz başka bir aile, işte eşiniz gücünüze gidiyor. Çok üzülüyorsunuz, kırılıyorsunuz falan. Şimdi belli şey yapılarınız yoksa, tanıyorsanız karşınızda, eşinizi tanıyorsanız mutluluğu yakalamak o kadar da zor değil. Ee, mesela maç izlemeyi mi seviyor? Hı. Maç izlemesine müsaade ediyorsunuz, birlikte maç izliyorsunuz.
Hmm.
Ee, ha, onun keyif aldığı şeylere saygı duyduğumuz zaman e, sorun olmuyor gibi geliyor bana.
Onun keyif aldığı şeylerden ona zaman ayırarak onu birlikte yapmak mı?
E, onun dışında çatıştığınız şeyler de oluyor.
Harika.
Diyelim ben sizi işte ne yapmayı sevmiyorsunuz? Dizi film izlemeyi sevmiyorsunuz. Sürekli hayır dizi film kalacak ya ben dizi film izleyeceğim dersem sizi bir kalıbın içine sokmaya çalışırım ve siz zaten mutlu olmazsınız.
Evet.
Oradaymış görünüp aslında orada değilsinizdir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Bu arada e, bu mercimeğimizin altını kapattıktan sonra efendim cevizlerimizi dövüp o zaman içine koyuyoruz, değil mi?
Dolayısıyla bu arada bir çay kaşığı arayayım.
Ne arıyoruz?
Ben bir e, şunu bu, ya da şununla koyayım ya, bir çay kaşığı diyecektim.
Tamam, çay kaşığı hemen getirelim. Var zaten şurada.
Cevizleri çok öldürmeye gerek yok. Kütür kütür ağza gelse daha hoş olur ya.
Heh. Evet, ağza gelsin.
O yüzden ben birkaç tane göz kararı istiyorsanız on tane koyun, çok seviyorsanız biraz dolu olsun.
Şu iyi mi? Şu iyi mi?
Hı. Sizden ricam.
Hı.
Tamam.
Ben bunları yerde vereyim. Peki yufkamızın içine herhangi bir şey koyacak mıyız?
Yufkamıza da e, ha, aynen öyle.
Altını kapattıktan sonra koyuyoruz bunları değil mi? O da ilginç.
Yani çünkü şey pişmesin. Yani baharat falan pişmesin.
Hmm, baharat pişmesin. Tuz da öyle.
Tamam. Başka karabiber. Kırmızı biber koyduk, tuz koyduk, karabiber koyduk.
Bu da yeterli.
Evet, içimiz hazır. Ne koyduk? Yağımızın içine birazcık soğanı koyduk, gezdirdik. Akabinde e, biraz haşladığımız bir bardak, bir su bardağı mercimeğimizi koyduk. Ve sonrasında da altını kapattık. Kapattıktan sonra birazcık ufaladığımız ama böyle çok un ufak hale getirmediğimiz cevizlerimizi de koyduk. Şöyle bir karıştırdık. Karıştırdıktan sonra da efendim baharatlarımızı, tuz, tuzumuzu, kırmızı biberimizi ve karabiberimizi koyduk, ekledik. Bunları da bu şekilde karıştırdık. Bir taraftan da zeytinyağımızı yufkamız içinde içindeki sıvıyı hazırlıyoruz değil mi?
Evet.
Heh. Ne koyuyoruz?
Bu yarımdan fazla ama yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı da su.
Yarım su bardağı sıvı yağımızı koyduk. Sütümüz, su.
Ben normalde aslında sütü herkes e, sütle yaptığı için seviyorum. Ben sütü e, tatlılarda, kekte falan yavan getirdiğini, böyle ağızda hani o boğ, boğuk tat bırakır ya, boğular ya.
Hı hı hı.
Süt öyle yapıyor. Ben normalde aslında eğer çocuklara yapmayacaksam süt kullanmıyorum. Kekte bile su kullanıyorum. Sadece su. Hani o süt ya da yoğurt koyduğumuz bardak var ya, onu ben mesela su olarak kullanıyorum.
Evet. Şimdi bu karışımı ne yapıyoruz? Yufkanın herhalde her tarafına mı süreceğiz?
Yayacağız. Şöyle yapacağız.
Hadi sürelim.
E, her tarafını yaymayacağız. Önce bir yufkamızı keseceğiz.
Ve kesiyoruz.
Hı hı. Şimdi ortadan ikiye, sonra dörde.
Nasıl ortadan kestik.
Bu üçgen olacak. Ben şimdi size göstereceğim.
Bir taraftan da mutfağımıza bakalım mı? Böreklerimiz ne alemde? Yalan konusunu detaylıca ele alacağız efendim.
Şimdi ben bunu yapım
Hiç merak etmeyin.
yapım aşamasını da göstermek istiyorum şuraya.
Heh, bir tane bir böreğimizi bir yapalım.
Sonrasında ben bakın bunu buradan tutup şöyle katlıya katlıya üçgenin başından tutup götürdük sona. Sonra bunu buraya.
Bu midye şekli değil mi?
Aslında istiridye de diyebiliriz.
Ha, istiridye.
Midye, evet. Yani midyeye de benziyor.
Evet.
Böyle üstüne getirdik.
Böyle daha yavaş yapabilirsek eğer.
Tamam, bir tane daha deneyeceğim.
Ama çok zor.
Hiç hiç zor değil.
Görüntüsüne bakar mısınız? Efsane görünüyor. Of of of.
Herkes bence bu programdan sonra bir denesin.
Bol bol.
Ee, çünkü çok aslında yapımı zor gibi görünse de çok kolay.
Ay denemek istiyorum bunu.
Samimi söylüyorum.
Ama evimde fırınım yok benim. Özellikle almıyorum.
Komşuya gönderin.
Heh.
Bunu hemen böyle
Tamam. O süper.